Merhaba sevgili öğrenciler. Şubat ayı örnek sorularının beş tanesini bir önceki videomuzda anlatmıştım. Şimdi ikinci beş soruyu altıncı soruyla devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere on soru vardı. on sorunun beşini çözdük. Şimdi kalan beş soruya başlayalım arkadaşlar. altıncı soruyla devam edeceğiz. altıncı soru bir olasılık sorusu. Bir karışımda kullanılan A maddesinin üç mililitresinin kütlesi bir grama, B maddesinin iki mililitresinin kütlesi bir grama eşittir demiş. Burada şekilleri de gösterilmiş. A ve B maddelerinin her birinden kütleleri gram cinsinden birer pozitif tam sayı olacak şekilde alınarak on gramlık bir karışım elde edilmiştir. Buna göre bu karışımda mililitre cinsinden B maddesinin A maddesinden daha az. A maddesi fazla olacak, B maddesi az olacak. Daha az kullanılmış olma olasılığı kaçtır demiş. Hemen başlayalım. Toplamda karışımda on gram var. Ben şöyle küçük bir şablon oluşturacağım. A maddesi diyelim. Şuraya da B maddesi diyelim. Ve bütün olasılıkları yazalım. Birinci olasılığımız A maddesinden bir gram olsun. bir grama karşılık üç mililitrelik bir kütle oluyor. B maddesi o zaman kaç gram olur? dokuz gram olur. dokuz grama karşılık iki ile çarptığımızda on sekiz mililitre olur. Burada B maddesi daha fazla oluyor. Devam ediyorum. iki grama karşılık altı mililitre, sekiz gram kalır. sekiz grama karşılık on altı mililitre olur. A maddesi üç gram olursa üç grama karşılık dokuz mililitre, B maddesine yedi gram kalır karışım için. yedi ile ikiyi çarptığımda on dört mililitre. A maddesinden dört gram düşünürsek on iki mililitreye karşılık gelir. B maddesinden altı gram olur. altı grama karşılık on iki mililitre olur. Burada eşitlendi gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. beş grama karşılık on beş mililitre A maddesi ve burada beş gram yine B maddesinden olur. Toplamda on gram olmak zorunda. beş ile de ikiyi çarptığımda on mililitre. Arkadaşlar burayı alacağız. Çünkü B maddesi A maddesinden daha az olmuş oluyor. Şuraya bir tik koyalım. Bunu kullanacağız. altı gram olma durumunu düşünelim. A maddesi altı gram olursa on sekiz mililitreye karşılık gelir. Burada dört gram kalır B maddesi.
Ve sekiz mililitreye karşılık gelir. Yine B maddesi daha az. O yüzden bunu da alacağız. Şu boşluktan devam edeceğim. yedi gram A maddesi, tekrar şöyle A diyelim, şuraya B dedim. yedi grama karşılık yirmi bir mililitre olur. üç gram kalır B maddesi için. altı mililitre olur ki bunu da kullanacağım. sekiz grama karşılık yirmi dört mililitre olur. Burada iki gram kalır. iki grama karşılık da dört mililitre. Yine B maddesi az olduğu için işaretledim. Bunları alacağız. En son dokuz gram, dokuz grama karşılık yirmi yedi mililitre ve bir gram B maddesi olur. Buna karşılık da iki mililitre. Yine B maddesi daha az kullanılmış olur. Peki olasılıkta şunu unutmayacağız. Olasılıkta, olasılıkta arkadaşlar, e, paya ne yazıyoruz? Paya istenen durum sayısını yazıyoruz. İstenen durum sayısı. Paydaya da tüm durumların sayısı. Peki istediğimiz kaç durum oluştu? Bakın şurada bir, iki, üç, dört ve de beş. İstediğimiz beş durum var. Toplam kaç durum var? Zaten birden dokuza kadar sıralamıştık. Toplam dokuz durum var. Olasılığımız ne olur? beş bölü dokuz, yani cevabımız C şıkkı olur. Altıncı soru bu şekildeydi. Yedinci soruyla devam edelim. Dikdörtgen şeklinde bir bahçe aşağıdaki gibi iki dikdörtgensel ve bir karesel bölgeye ayrılmıştır. Domates ekmek için ayrılan bölgenin alanı, biber ekmek için ayrılan bölgenin alanının dörtte üçüne eşittir. İkili alanlardan birinin çevresinin uzunluğu yetmiş iki, altı yüz yetmiş iki metre olduğuna göre tüm bahçenin çevresinin uzunluğu en az kaç metredir demiş. Peki. Olan bilgileri kullanalım. Nedir elimizdeki bilgiler? Bu bir kare, domates ekilen alan bir kare arkadaşlar ve bunun alanı otuz altı x kare olur. Bir bilgiye daha sahibim. Biber alanı, şuraya A dersem, şuraya da B diyelim. Biber ekili alan domates ekili alanın Pardon, domates ekili alan biber ekili alanın dörtte üçüne eşitmiş. Yani A alanını, biber ekili alanı ben üç bölü dört ile çarptığımda otuz altı x kare bulurum. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsam A'yı yani biber ekili alanı dört ile on ikinin çarpımından kırk sekiz x kare bulurum. Şurayı ben kırk sekiz x kare olarak bulursam, dikkat ederseniz şurası altı x arkadaşlar. O zaman burası da altı x olur. Burası altı x ise bu bir dikdörtgen ve kısa kenarla uzun kenarın çarpımından alan oluşur. O zaman kırk sekiz x kare elde etmek için şu kenara da ben sekiz x derim. Buraya sekiz x dersem şu uzun kenarı bulurum. Örneğin şurası ne olur? on dört x'e eşit olur. Şurası iki x ise şuradaki kısa kenarda iki x olur. Peki bütün uzunlukları buldum. Ekili alanlardan birinin çevresinin uzunluğu altı yüz yetmiş iki demiş. Şimdi üç tane alan var ve ben bunların çevresini bulacağım. Buraya A, buraya B demiştim. Şuraya da C diyelim. A'nın çevresi, A'nın çevre uzunluğu altı x, şurada da altı x, burada sekiz x. sekiz, sekiz, on altı, altı daha yirmi iki, altı daha yirmi sekiz x olur A'nın çevresi. A'nın çevre uzunluğunu ben yirmi sekiz x bulmuş olurum. Peki B'ye geçtik. B'nin çevresini bulacağım. on dört, şurası da on dört x olur. yirmi sekiz x, otuz x, otuz iki x. otuz iki x B'nin çevresi. C alanının çevresi bir kare olduğu için arkadaşlar dört kere altı yirmi dört x bulurum. Bunlardan birinin çevre uzunluğu altı yüz yetmiş ikiymiş ve tüm bahçenin çevresinin uzunluğunun en az olma durumu sorulmuş. En az olması için ben x'in en küçük durumunu bulurum. X'in en küçük çıkması için altı yüz yetmiş ikiyi yirmi sekize mi otuz ikiye mi yirmi dörde mi bölerim? altı yüz yetmiş ikiyi otuz ikiye böleceğim. Yani altı yüz yetmiş iki eşittir otuz iki x dersem buradan her iki tarafı otuz ikiye böldüğümde otuz ikiler sadeleşir. X'in değerini arkadaşlar yirmi bir bulurum. X'in değerini bulduktan sonra bizden istenen ne? Tüm alanların çevre uzunluğu isteniyor. Tüm bahçenin çevre uzunluğu. Şimdi tüm çevre neye eşit? Önce onu bulalım. on dört x artı şurası sekiz x artı yukarısı on dört x artı tekrar şu kenar sekiz x olur. Topladığımda on dört, yirmi sekiz, otuz altı, kırk dört. Toplam kırk dört x'e eşit olur tüm bahçenin çevresi. Peki x'i kaç bulmuştuk? yirmi bir bulmuştuk. kırk dört ile yirmi biri çarpalım. bir kere dört, dört, bir kere dört, dört, iki ile de kırk dördü çarparsam seksen sekiz olur. Toplarsam burası dört olur. dört, sekiz daha on iki, bir elde sekiz, bir daha dokuz. Demek ki en az kaç metreymiş çevre uzunluğu? dokuz yüz yirmi dört metreymiş. Yani cevabı B şıkkı bulurum. Yedinci sorumuz bu şekildeydi. Sekizinci soruyla devam edeceğiz. Sekizinci soru yine bir şekil verilmiş. Kısa kenar uzunlukları iki x santimetre, uzun kenar uzunlukları beş x santimetre olan y adet dikdörtgenin her birinin kısa kenarı bir diğerinin uzun kenarı ile çakıştırılarak aşağıdaki şekil oluşturulmuştur. Buna göre oluşan şeklin çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Peki, şöyle bir örüntü oluşturacak şekilde şeklimizi bir takip edelim. Nereden nereye kadar devam ediyor? Şuradan arkadaşlar dikkat edin. Şurası, şurayı dönüyoruz. Şuraya kadar tekrar ediyor. Sonra buradan tekrar şuraya kadar. Buradan tekrar işaretlediğim yere kadar. Buradan tekrar şuraya kadar devam ediyor. Aynı şekilde alt kısımdan da yine şuraya kadar örüntü gibi düşündüğümüzde şöyle tekrar ediyor. Burada beş x, beş x. Şurası kısa kenar iki x, şu kısa kenar iki x, burası da beş x olur. Şimdi arkadaşlar şurası iki x'ti. Şurayı hesaplamayacağız, çevrede yok. Burası iki x olduğuna göre geriye ne kalıyor? üç x kalıyor. Ve üç x'i iki eşit parçaya bölmüşüz. Yarısı yukarıda, yarısı aşağıda. O zaman buraya üç x bölü iki derim. Şuraya da üç x bölü iki.
Aynı şekilde şurası da üç x bölü iki, burası da üç x bölü iki. Yani her tekrarlanan bir örüntünün şu şekilde çevresini hesaplayacağım. Hesaplayalım. Bakalım ne olur bir tane çevrede. Şurada arkadaşlar beş x beş x on x olur. on x toplarsam iki x iki x daha dört x olur. üç x, üç x'in yarısı, üç x'in yarısı şuradan üç x oluşur. Buradan da üç x toplarsam toplam altı x olur. Hepsinin toplamı yirmi x olur. yirmi tane x var. yirmi tane x uzunluğunda bir uzunluğa sahip olurum. Her bir örüntüde. Yalnız dikkat ederseniz bakın kaç dikdörtgen kullandım? bir, iki. Yani bu uzunluğa ulaşmak için kaç tane dikdörtgen kullandım? iki. Peki kaç tane dikdörtgenim var? Y tane dikdörtgenim var. Bu uzunluğu bulmak için iki dikdörtgen kullandığım için ben y bölü iki dikdörtgenin şununla çarpımını bulmalıyım. Çünkü her iki dikdörtgen yirmi x uzunluğuna eşit olmuş oluyor çevresel olarak. Y bölü iki çarpı yirmi x derim. Peki bu çarpımı yaparsak yirmi ile ikiyi sadeleştiririz. on x y olur. on x y olur. Şurada unutmamamız gereken iki tane nokta kaldı. Şurası arkadaşlar, şu bir, burada iki x var. Bir de şu sonucunda, şunu da sonuçta hesaplamadım. Burada da iki x var. Yani çevreye neyi eklemem gerekiyor? Buradaki dört x'i eklemem gerekiyor. Peki on x y artı dört x. Ben bunu nasıl düzenleyebilirim? Dikkat ederseniz her iki terimde ortak olan sayılar var ve de bilinmeyenler var, değişkenler var. on ile dördün ortak çarpanı iki, x'lerin de ortak olduğunu görüyorum her iki ifadede. X'i de ortak olarak aldım. Burada nelerin kaldığına bakacağım. iki x parantezine aldığım için burada on bölü ikiden beş y kalır. dört x'i iki x'e bölersem buradan da iki kalır. Yani sonuç bu şekilde ortaya çıkar. Evet, iki x çarpı beş x artı iki sonucunu buluruz. Bu da hangi şıkta var? A şıkkında mevcut. Bu sorumuzun cevabı da bu şekilde olacaktı. Devam edelim. dokuzuncu sorudayız.
Dokuzuncu soruda sekiz adet eş dik yamuk biçiminde kağıt sarı bir karton üzerine şekil birdeki gibi yapıştırıldığında bir kenar uzunluğu A santimetre olan bir kare ve bu karenin içinde bir kenar uzunluğu B santimetre olan bir adet sarı karesel bölge oluşmuştur. Yani şuradaki birinci şekilden şekli anlatıyor. Aynı kağıtlar bu karton üzerine şekil ikideki gibi yapıştırıldığında, şöyle bir şekil oluşturulduğunda ise dikdörtgen, bu dikdörtgenin içinde iki adet sarı, iki adet sarı, arkadaşlar şu resimleri yok edelim, evet, iki adet sarı karesel bölge oluşmuştur. iki adet sarı karesel bölge. Demek ki bunlar karesel bölge. Buna göre şekil ikide oluşan sarı karesel bölgelerin alanları toplamını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani şu sarı iki bölgenin alanlarının toplamını istiyor benden. Peki, bilgilerimizi kullanarak alanlarına ulaşmaya çalışalım. Evet, şöyle dikkat ederseniz yamuklara bir göz atarsanız şu yamukların şu kenarları, şu iki kenarı birbirine eşit ve toplamı neden oluşuyor? A'dan oluşuyor. O zaman ben şunların her birine ne derim? A bölü iki derim. Bunların her birinin kenarını A bölü iki olarak alırım. Ve şu kenarlar bakın şuraya yerleştirilmiş. Bunlar hep birbirine eş kenarlar. Yani burası A bölü iki, burası A bölü iki, A bölü iki, yine A bölü iki olur. Bu bir. Peki tüm kenarı bulmak istersem, tüm uzunluğu bulmak istersem ya da şuradan sadece şu ilk dikdörtgene bakarsam iki çarpı A bölü ikiden ikiler sadeleşir. Bunun A'ya eşit olduğunu bulurum. Şurası da neye eşit olur? A'ya eşit olur. Bu bir. Bu bilgiye ulaşabiliyoruz. İkinci kullanabileceğim bir şey. Şurası arkadaşlar bakın şu küçük iki birbirine eş kenar var. Toplamları B olmuş. O zaman buraya ne derim ben? B bölü iki. Burası da B bölü iki. Ve şu kenarlar dikkat ederseniz şuraya yerleştirilmiş. Yani şurası B bölü iki. Burası B bölü iki. B'nin yarısı yine B'nin yarısı olur. Peki bu ne işime yarayacak? Şunun toplamı A'ydı arkadaşlar. Şu dikdörtgenin uzun kenarı A'ydı. Şu uzunluğu bulacağım. Şuradan bir köşegen çizeceğim arkadaşlar.
Şuradan köşegen çizeceğim. Bu köşegenin uzunluğunu bulabilirim artık. Onu da nasıl bulurum? iki tane B bölü iki var arkadaşlar. iki çarpı B bölü ikiden burayı B bulurum. Eğer ben A'dan, A'dan A uzunluğundan B'yi çıkarırsam şurayı bulurum. Yani şu köşegenin uzunluğu ne olur? A eksi B olur. Peki bu köşegen A eksi iki ise köşegenleri karenin nedir? Birbirine eşit arkadaşlar. Burası da A eksi B olur. Peki eşkenar dörtgende alanı hatırlıyorsanız, hatırlamıyorsanız da ben hatırlatayım. İki köşegenin çarpımının yarısı alanı verir. Yani A eksi B ile A eksi A eksi B'nin çarpımının yarısı bana alanı verir. Bu birincinin alanı ama burada kaç tane var? İki tane alan var. O halde tüm alan, tüm sarı alan desem daha doğru olur. Tüm sarı alan, çünkü bu birinci sarı alan, burası ikinci sarı alan. iki çarpı iki çarpı A eksi B çarpı tekrar A eksi B, bir de ne var? Yarısı var, bölü ikisi var. Ben buradan ikileri sadeleştirirsem alanı neye eşit bulurum? A eksi B'nin karesine eşit bulurum. O da hangi şıkta mevcut? B şıkkında mevcut. İki tane sarı alan A eksi B'nin karesine eşittir diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Şimdi onuncu ve son sorumuza bakıp bitireceğiz arkadaşlar. Onuncu soru, aşağıda kare şeklindeki bir hatıra jetonunun ön ve arka yüzü gösterilmiştir. Şu ön yüzü arkadaşlar, arka yüzü, şu oyuklar üçer milimetreymiş. Burada da aynı şekilde üçer milimetre ama burada iki tane dikdörtgensel alan var, bölge var. Burada üç tane var. Bilgilerine bir göz atalım. Bu jetonun ön yüzü aralarında üçer üç milimetre genişliğinde oyuklar bulunan dikdörtgen şeklinde üç eş bölgeye. Arka yüzü ise aralarında üç milimetre genişliğinde oyuk bulunan dikdörtgen şeklinde iki eş bölgeye yukarıdaki gibi ayrılmıştır diyor. Peki, bu jetonun ön yüzünde bulunan dikdörtgen şeklindeki bölgelerden birinin alanının üçte biri, arka yüzünde bulunan dikdörtgen şeklindeki bölgelerden birinin alanının beşte biri kadardır. Buna göre hatıra jetonunun bir kenar uzunluğu kaç milimetredir demiş.
Bu jetonlar aynı jeton olduğu için, ön ve arka yüzü olduğu için öncelikle şunu unutmamamız gerekiyor. Şu kenarlar birbirine eşit. Yani ben buraya x dersem burası da ne olur? X olur. Peki şu kenarlar birbirine eşit mi? Evet, bu kenarlar da birbirine eşit. Bunları biz nasıl ifade edebiliriz? Buradaki herhangi bir dikdörtgenin üçte biri arkadaşlar. Bakın üç parçaya böldüğümü varsayalım. Bunu ben beşe bölersem üç, dört, beş. beşe böldüm. Bunlardan birinin alanı şu üç parçaya böldüğüm alanlardan birine eşitmiş. Peki bunu ben nasıl kullanabilirim? O halde şuraya, şu her bir kenara üçün katı, şuraya da beşin katı uzunluğunda diyebilirim. O zaman şu uzunlukta ne olur? üçün katı uzunluğunda olur. Burası da üçün katı uzunluğunda. Burası da ne olur? beşin katı uzunluğunda olmuş olur. Peki şu kenarın uzunluğunu toplarsam toplam on K artı bir de ne var? üç milimetre var. Şurayı hesaplarsam üç kere üç dokuz K artı iki tane oyuk olduğu için altı milimetre de buradan gelir. Peki bu kenarlar birbirine eşit miydi? Evet, eşitti. O zaman ben de eşit diyeceğim. dokuz K artı altı eşittir on K artı üç. dokuz K'yi buraya, üçü buraya alırsam altı eksi üç eşittir on K eksi dokuz K'den buradan bir K'yi kaç bulurum? üç bulurum. Şimdi bana neyi sormuştu? Jetonun bir kenar uzunluğunu sormuştu. on K artı üç milimetrede kenar uzunluğu, dokuz K artı altı da yine kenar uzunluğunu, uzunluğunu veren ifade. İstediğim ifadeyi kullanabilirim. Buradan da dokuz çarpı üç, çünkü K'yi üç bulmuştum, artı altı dediğimde yirmi yedi artı altı eşittir otuz üç milimetre bulurum. Yine buradan da on çarpı üç artı üç eşittir otuz artı üçten eşittir otuz üç milimetre bulurum ki doğru cevabım C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, on sorumuz bu şekildeydi. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim.